Merhabalar. Şimdi montaj deliklerini delmeye başlayalım plakalarımızın. Öncelikle şöyle bir şeffaf yapacağım ben bunu. Nereden başlayalım? Şuradan mesela bu ikisini delmeden başlayalım. Sırayla gidelim. Şimdi sabit mengene, bakın buraya yazmıştık. 19. layer'a yazmıştık sabit mengeneyi. Sabit mengene ve sabit hamilde bu iki plakayı montajlamamız lazım bizim. Mesela uygun yerlere montaj delikleri atalım. Mesela nereye atalım? Şuraya, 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 şuraya atabiliriz mesela biz deliklerimizi. Montaj deliklerimizi. Şimdi büyük bir plaka. Şöyle baktığımız zaman buradan ölçmeyelim. Buradan da ölçebiliriz. Direkt küçük atacaktım ama şuradan measure'dan ölçelim. Mesela bayağı büyük plaka. Şöyle iki tane, iki tane, şuralara da iki tane montaj deliği atabiliriz. Hole'e geldim. Hole series açık şu an. Buradan üzerine tıkladım. Sketch'e yönlendirdi beni. Şunu bir sileyim, ben kendim atacağım. Buradan point ekleyeceğim. Şimdi nerede uygun olan yerlere atacağım ben şimdi. Buraya atacağım. Şuraya bir tane delik. Sonra bunu ben mirrorlayabilirim. O yüzden buraya ellemeyeceğim. Şuraya da atayım. Şuraya bir tane atayalım. Şuraya da bir tane atayalım. Şimdi bunun ölçülendirmesini yapacağım ben. Direkt Rapid Dimension aldım. Şu noktam şuraya olan uzaklığı dik baktım. Mesela kaç olsun? 65 olsun. Bu noktam buraya olan uzaklığı kaç olsun? 75 olsun. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Aslında bunu da aynalayabilirdim ben. Hiç bunlarla uğraşmayalım. Gelelim. Bunları silelim bir. Daha kolay yol göstereyim ben size. Bunu da tam ortaya atalım. Geldim, bunu da sildim. Şimdi şöyle geldim. Bir tane line aldım. Plakanın tam ortasını yakalasın. Midpoint. Şöyle bir tane attım. Bir tane daha aldım line.
Midpoint tam ortasını tuttu. Şöyle attım. Bunlara tıkladım. Convert'te bakın referans var. Buna tıkladım. Referans çizgi haline getirdim ben bunları. Mirrorlama işlemlerini böyle yapacağım. Daha sonrasında bir tane point aldım. Bakın şu noktanın bu line'ın üzerinde bir yere koydum. Sonra dedim ki şu point bu pointle şöyle tıklayalım. Şu point bu point dedim ki aynı hizada olsun. Sonrasında şuraya da bir tane point atadım. Bu point bu pointle aynı hizada olsun. Daha sonrasında bakın burada bizim komutlarımız var. Görüldüğü gibi. Bakın move curve. İstersen ben bu curve'leri taşıyabilirim gibi. Burada da bizim komutlarımız var. Bizim kullanacağımız mirror curve burada. Bakın curve olarak bunu şöyle seçtirdim. Bu point de seçtirdim. Center line'ım bu. OK dedim. Bakın buraya aynalamış oldum ben bunu. Tekrar geldim. Mirror curve. Bu point. Bu point. Bunu seçtim. Center line'ım bu. Dedim bakın buraya bunları hepsini aynalamış oldum. Şu anlık bu kadarlık yeterli. Finish diyelim. Finish diyelim. Şimdi iki plakam açık. Birinci body'den geçecek. İkinci body'den geçecek. Start'a geldim. Counterbore deleceğim. Metrik 24 dersek olur. Metrik 24 delelim. Metrik 20 de delebiliriz. Küçük kalmasın. Metrik 20 de olabilir tabii ki. Ben buradan geleceğim. Metrik 24 deleceğim. Şöyle baktım F8'e. End kısmı. Buradan genişliği, şeyi, boyu biraz daha arttıralım bunu. 50 milim bunun içine girsin. Şöyle bakıyorum. 50 milim daha girsin. Çok da çeliğe yaklaşmasın istiyorum. 60 yapalım. 65'te yapabiliriz bunu.
Şöyle baktım. Bu şekilde kalabilir. Daha sonrasında OK yaptım. Bakın şunu kaldıralım. Bakın iki tane buraya ne vermiş? Şu başlangıç pahını istemiyorum ben. Geldim. Start chamfer diyor. Bakın next chamfer, end chamfer var. End chamfer yani birincinin başlangıç chamfer'ı. Bunu kapattım. OK dedim. Bakın birincide artık ne yok? Pah yok. Bunu bu şekilde yaptım. Görüldüğü gibi. Şimdi bunu deldim. Aynı şeyde deldim. Screw Hole Series'e geri geldim tekrar. Şimdi metrik 24. Bunu bu şekilde deliyorum. End kısmı burada. Screw Clearance kısmını benim buradan ayarlamam lazım. Mesela threaded dersem threaded bu yani diş açar buraya. Threaded dediğimde OK dediğimde bakın daha dediğim gibi bu boşluklu yapıya uygun şekilde ne yapmış oldu? Bu montaj deliğini atmış oldu. Yani şöyle Resize Face'e geldim. Bunu ölçtüm. Bakın metrik 24. Bunu ölçtüğümde bakın 26. Yani burada bir boşluk veriyor. Yani ilk plakadan boşluklu geçecek. Diğer plakadan boşluksuz geçecek gibi. Bunu da bu şekilde size söylemiş olayım. Geldim buna. Feature Color'a geldim. Civata deliğini mavi yapalım. Blue dedim. OK dedim. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Bunlar standart değerler zaten. Bakın bu şekilde yaptık. Şuraya iki tane daha atabilirdiniz yine. Bu şekilde kalsın. Geldim parametremi sildim. Sabit mengeneyi hareket devamıyla bu şekilde montajlamış olduk. Sırayla gidelim istiyorum arkadaşlar. Plakaları sıra sıra montajlayarak, yani videoları ayrı ayrı yapmak istiyorum. Çünkü bir anda videoyu uzatmak istemiyorum. Direkt bu şekilde montaj deliğini deldik. Diğer kısımlarda diğer plakaların montaj deliklerini yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.